Merhaba, ben dil ve konuşma terapisti Selinay Kantekin. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Erzincan'da doğdum. iki bin yirmi bir yılında Biruni Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dil ve Konuşma Terapisi Lisans bölümünden başarıyla mezun oldum. Lisans eğitimim boyunca çeşitli hastanelerde staj yaptım. Bunlar K B B, pediatri ve nöroloji klinikleri olarak ve çeşitli anaokullarında, rehabilitasyon merkezlerinde stajlarımı tamamladım. Son yılımda Biruni Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi Uygulama Kliniklerinde stajyer terapist olarak terapiler verdim. Süreç içinde birçok eğitim, konferans ve seminere katılarak kendimi geliştirmeye ve alanda aktif şekilde yer almaya devam etmekteyim. iki bin yirmi birin Eylül ayından itibaren çalışma hayatıma başlamış bulunmaktayım. Yüz yüze ve online olarak hem çocuk hem yetişkin danışanlarımı kabul etmekte ve terapiler vermekteyim. Erzincan'ın ilk ve tek Erzincan Dil ve Konuşma Bozuklukları Danışmanlık Merkezi'nin kurucusuyum. Ee, özelde çalışan tek dil ve konuşma terapistiyim. Çalışma alanlarımdan bahsedeyim.
Tamam.
Yutma bozuklukları, beslenme bozuklukları, gecikmiş dil ve konuşma bozuklukları, konuşma sesi bozuklukları, otizm spektruma bağlı dil ve konuşma bozuklukları, işitme engeline bağlı konuşma bozuklukları, akıcılık bozuklukları yani kekemelik veya hızlı bozuk konuşma, edinilmiş dil bozuklukları yani afazi, Parkinson, Alzheimer, motor konuşma bozuklukları, apraksi veya dizartri, genetik sendroma bağlı dil ve konuşma bozuklukları, dudak damak yarıklığına bağlı konuşma bozuklukları ve son olarak ses bozuklukları alanında çalışıyorum. Bilgi, soru ve randevularınız için benimle cep numaramdan iletişime geçebilirsiniz. sıfır beş yüz otuz altı sıfır elli bir otuz beş altmış. Sağlıklı günler diliyorum.